Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dünya Kupası şey yapıyoruz. Normalde iki bin yirmi altı Dünya Kupası yapacaktım da hiç uğraşamadım. iki bin yirmi iki yapacağız arkadaşlar. Bu arada Kartal uygulamadı, onu da söyleyeyim. Ee, Google Play'den gidip indirebilirsiniz. Konferans Ligi de var. Şampiyonlar Ligi de var. Lig simülasyonu da var. Bir sürü şeyler var. Geçen konferans yaptıydık. Kopenhag yaptı Roma'ya karşı. Bakalım bu sefer ne olacak arkadaşlar. Katar iki bin yirmi iki kupası yapacağım. Dünya Kupası biliyorsunuz. Ondan sonra Euro yapacağım. Ondan sonra bu seriyi artık bitir, bitirir miyiz bilmiyorum ama bayağı bir şey yapacağız. Bakın burada bayağı bir şey var. Önceki kupa falan. Bir iki bin yirmi iki Katar Dünya Kupası başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir şey var ve başlayalım isterseniz yavaştan geçelim. Grup maçları oluştur, grup maçları oluşturma. Grup maçları yok diyeceğiz ve çok hızlı bir şekilde başladı. Burada H grubuna kadar var. Biliyorsunuz ki Arjantin almıştı. Bakalım ne olacak. Ben kendi seçeneklerime göre yapacağım. A grubu. Katar, Ekvator, Senegal, Hollanda. Milli takım yapıyoruz bu sefer. Hollanda lider. Senegal ikinci, Ekvator üçüncü, Katar dördüncü. Hollanda Senegal netledi. İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, İran, Galler. İngiltere bir, Amerika iki. Galler eski Galler yok. Gareth Bale yok. Varsa bile bilmiyorum da. İran'da sonuncu C grubu. Arjantin, Suudi Arabistan, Arjantin lider. Meksika, Polonya. Bence Meksika ikinci olacak. Polonya üçüncü olacak. Suudi Arabikler, pardon Suudi Arabistan'da dördüncü olacak. Dördüncü de Fransa. Tabi bu grupta çok büyük bir liderliği gösteriyor. Gerçekten oldu bilmiyorum grupta. Danimarka ikinci, Avustralya, Tunus sonuncu. E grubunda arkadaşlar tabi biz yokuz. Aga be. Ama Euro iki bin yirmi dörtte varız tabii ki de. İspanya, Costa Rica, Almanya, Japonya, İspanya bir. Japonya ne kadar şey sergilese de bana göre Japonya ikinci olacak. Evet. Şaşırttın değil mi? Evet, konferans Almanya oldu. Burada biraz hastayım, kusura bakmayın. Her videoda söylüyorum çünkü videolar aynı saatte çekiyorum arkadaşlar. Sonra günlerce atıyorum. <clears throat> Biraz da boğazım kuru tabii. Gece çektiğim için de oluyor. Neyse. Belçika, Kanada, Fas, Hırvatistan, Belçika lider. Hırvatistan iki, Fas yargı da attı ama ben, bende dağıtamaz. Kanada ne kadar? Hatta dağıtır mı lan? Dağıtır lan aslında. Belçika'yı bir yapalım. Fas'ı iki yapalım. Hırvatistan, Kanada ama bir yere kadar dağıtır. G grubunda Brezilya, Sırbistan, İsviçre, biraz acıdım tabii. Kamerun. Brezilya tabii ki de lider. Kamerun ikinci olacak. Bak Sırbistan elenecek. İsviçre. H grubu Portekiz, Gana, Uruguay, Portekiz. Uruguay ve Güney Kore bence bana göre burada. Kanada burada. Son on altı.
Hollanda, Amerika Birleşik Devletleri. Burada bir tur var. Rahatladık. Çok zorlu maça geçer ama Hollanda son anlarda gol attığı gollerle Amerika iki iki bulur ama Hollanda atar. İngiltere geçer. Arjantin geçer. Fransa, Meksika, Fransa geçer. Fas, İspanya. İspanya geçer. Belçika, Japonya. Japonya geçer. Uruguay, Brezilya, Portekiz, Kamerun geçer. Hollanda, Arjantin. Arjantin burada net bir galibiyet alır. Hollanda, İngiltere, Fransa. Fransa, İspanya, Brezilya. Brezilya geçecek. Japonya, Portekiz, Portekiz geçer. Çok hızlı oldu lan, bekle. Bayağı hızlı oldu. Arkadaşlar büyük ihtimal Euro'yu da bunu bu videoya sığdıracağım. E, Euro'yu da videoda görebilirsiniz. Büyük ihtimalle. Arjantin, Brezilya erken final. Arjantin kadar iyi olsa da Brezilya alacak ve Fransa, Portekiz karşı Fransa alacak ve Fransa kim alıyor? Brezilya aldı. Kim şey olacak? Oo. Brezilya kupayı aldı. Fransa iki, Arjantin üç. Brezilya şampiyon oldu. Fransa ile final oynadı. Şimdi artık bu videoyu sığdırmak için arkadaşlar Euro iki bin yirmi dördü de yapacağız. Grup maçları yok. Hemen Euro iki bin yirmi dördü de yapacağız. Belki lig de yaparız arkadaşlar. Yaparız. Serisini böyle bunları yaparız ya. Lig de yaparız arkadaşlar. Siz rahat olun. İçerik çıksın. A grubu. Biz burada varız bu sefer. Evet. Mesela Almanya lider. iki bin yirmi dörde göre değerlendireceğim. Kadrolarına göre değerlendireceğim. Macaristan iki, İskoçya üç, İsviçre sonuncu. B grubu İspanya, Hırvatistan, İtalya, Arnavutluk. Eski İtalya yok, o yüzden İspanya bir. İspanya kazandı biliyorsunuz İngiltere karşı. Hırvatistan iki, İtalya üç, Arnavutluk dört. Tabi burada bir temsilci de vardı. O da Türkiye, Slovenya, Danimarka, Sırbistan, İngiltere. İngiltere tabi bir. Sırbistan, Danimarka iki, Sırbistan üç. Sırbistan'ı da aşağıladık. Allah Sırbistan. Polonya, Hollanda, Avustralya, Fransa tabii ki de. Hollanda. Biz ne kadar eğlenseler de. Bu sefer Polonya çıkacak. Hollanda, Avustralya. Avusturya, Avustralya'dan alaka. Ukrayna, Belçika, Slovakya. Belçika alacak. Ukrayna ikinci olacak. Romanya dört ve Slovakya son. F grubu. Evet, Türkiye'nin grubu. Portekiz bir, Türkiye iki, Gürcistan üç ve Çekya dördüncü olur.
Bu arada ilk dörtlüyü seçmek zorundayız buradan. Yani İtalya bu sefer çıkacak. Hollanda, İtalya yine kaçırttı. Ve bu sefer Sırbistan çok aşağıladık. O yüzden Sırbistan'ı çıkaracağım. Gürcistan'ı çıkaracağım bir de. Ya da Sırbistan. İspanya, İtalya. Son on altı inanılmaz. İspanya alacak. Belçika, Hollanda oğlum bunlar ne? Bak yine biz Fransa ile her zaman oyun yapay zekası Fransa ile eşleştiriyor. Belçika, Hollanda inanılmaz bir şey. Belçika alır. Almanya, Danimarka, Almanya. Fransa tabii bize karşı bir galibiyet alır. Eskiden alsak da Portekiz alır. İngiltere, Gürcistan rahat İngilizlerin galibiyeti. Polonya, Ukrayna. Ukrayna alır lan. Macaristan, Hırvatistan alacak. Acaba Fransa'ya çıkarması kimle eşleşeceğiz? Oraya göre yapılmıştır. İspanya, Almanya. Bekliyordum. Almanya bizi şaşırtacak. Belçika, Fransa, Fransa. Portekiz alır. İngiltere, Hırvatistan. Görmeyince Türkiye'yi. <clears throat> Şimdi şey oldu ve Almanya, Portekiz. Almanya olur. Fransa, İngiltere. İngiltere. Almanya şimdi tak. Son. Evet, burada da Portekiz gitti. Almanya kupayı aldı. İkinci Fransa, üçüncü İngiltere oldu. Ve bu sayede bitti arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.